Böyle de güzel. Konuşmadan seni izlemek. Saatlerce fotoğrafına bakardım.
Çok mu seviyorsun beni?
Çok. Hem de çok.
Karşılıksız ama bu sevgi.
Denemedin ki beni sevmeyi. Hep kaçtın. Nefret ettin. Hiç çabalamadın.
23 sene geçti.
Ve sen hiç geçmedin benden. Sadece beni sev istedim. Aile olacaktık. Yıllardır. Gözlerimi her kapattığımda bir tek seni düşündüm ben. Ben hayallerimi anlattım sana.
Her şeyin bir bedeli vardır hayatta. Bu da benim zaferimin bedeli olsun.
Cavidan özür dilerim.
Sakın diyorum.
Yar benden uzaklarda, sureti kalp
Ben unutmayanım Cavidan. Veba gibi girdin kanıma. Damarlarımda dolaştın, çıkmıyorsun.
Tuzaklarda
Ne istiyorsun sen?
Deyip yalana Ederim
Beni sevmeni istiyorum. Bana nefretle bakmanı değil,
içim,
aşkla bakmanı istiyorum.
Bende
Böyle bir şey asla olmayacak.
Olacak.
Aklım o ılık tende.
Gel gönül bu aşkı
Olacak. Olana dek durmayacağım çünkü. O kalp benim olana dek durmayacağım.
O yar bize neler etti,
Değil. Sen kalbimi sevmemişsin Cavidan. Ama açıp içine bakmadın. Görmedin tabii. Görmedin ondan. Ne hissettiğimi biliyor muydun?
talan etti.
Cavidan, İnanayım mı sana? Rüya değil biliyorum ama sen böyle davranınca
Konuşmak için geldim sadece. Fazla bir şey bekleme.
her şey gitti. Beni kendiyle vurdu.
Daha kaç kez ölmem gerekecek Kaya? Söylesene! Senden kurtulmak için benim daha kaç kez ölmem gerekecek?
Dayan, beni bırakamazsın. Hiçbir yere gidemezsin. Vazgeçmem. Vazgeçmem. Ölürüm de vazgeçmem senden. İleride bu masanın etrafında torunlarımız koşturuyor olabilirdi. Çocuk sesleri, gülüşmeler, kahkahalar. Sen beni terk ettiğinde hiçbir eşyanı almamıştın. Ama ben sana o kadar aşığım ki hepsini sakladım.